Şurada aralarınızda gördüğüm o pırıl pırıl çocukların da gençlerin de ürettikleri, ürettikleriyle gurur duydukları, icatlarıyla dünyayı salladık bir memleket istiyorum. İşte onun için, onun için o zemini hazırlayacak politikaları sizlere sunacağız. Sizlerin takdirine sunacağız. Onlarla da yetinmeyeceğiz. Sizlerle geliştireceğiz. Ama önce seçimi almamız lazım. Önce seçim almamız lazım. Seçime kadar çok çalışmanız lazım. Herkesle güler yüzlü konuşun. Bu canımızı sıkan tutumları, tavırları bize yansıtan, yakan her akşam televizyon programlarında, mitinglerinde insanlarını döver gibi konuşan insanlardan kurtulmak istiyoruz deyin. Biz güler yüzle, şefkatle, evin abisi gibi, evin kardeşi gibi, evin evladı gibi, evin babası gibi, evin bir ferdi gibi olduğunu hisseden vatandaşın gözünün içine Atatürk gibi bakan insanların bu memleketi yönetmesini istiyoruz deyin. Bunu yapacağız. Bunu yapacağız. Az kaldı, bunu yapacağız. Değerli dostlarım, kıymetli hemşerilerim, bu şekilde konuşun. Gençler genç arkadaşlarıyla konuşun, konuşsun. Bakın buradan sesleniyorum. Bütün dostlarıma, bütün hemşerilerime sesleniyorum. Biz birlikten güç doğar diye yola çıktık. Biz birliğin gücünün memleket için çok iyi olacağını bildiğimiz için yola çıktık. Tek bir arkadaşımızın, tek bir kardeşimizin bile ayrışma istemiyoruz. İstemiyoruz. Herkes, herkes birleşsin istiyoruz. Ha, birleşmeyeni seçimden sonra birleştiririz, o ayrı. Ama siz ayrışmayacaksınız. Siz ayrışmayacaksınız. Milletimizin o birleşen gücün yanında olan ruhuyla oyunu Millet İttifakı için istiyoruz. Değerli dostlar, sevgili hemşehrilerim, birazdan yola çıkıp Edirne'ye gideceğiz. Orada hemşehrilerimi selamlamaya devam edeceğim. Yarın İstanbul'da ilçe ilçe gezip çok güzel iki açılışı Sayın Meral Akşener hanımefendi ile yapacağım.
Cumartesi günü hem Sinop'tayım hem de akşam Genel Başkanımız, saygıdeğer Cumhurbaşkanı adayımız, ben artık Cumhurbaşkanım demek istiyorum. Cumhurbaşkanım Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte Sayın Temel Karamollaoğlu'nun iftarına katılacağız. Ve işte böyle her günümüz çalışarak gidecek. Güzel Ramazan ayının bütün bereketi, bütün güzellikleri üzerinizde olsun. Güzel Ramazan ayının bütün duyguları hanenize bolluk, bereket getirsin. Sağlık, sıhhat getirsin. Memleketimizin güneyinde bir afetle karşılaştık. Depremde insanlarımızı yitirdik. Canlarımızı kaybettik. Rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Vatandaşlarımın acısını paylaşıyoruz. O vatanın o cennet köşesini, o güzel Hatay'ımızdan, o güzel Hatay'ımızdan Malatya'ya, Diyarbakır'dan Adıyaman'a, Maraş'a, her toprağı güzel değerlendiren ve yanlışları düzelten, dünyanın en çağdaş şehirciliğini, bu gelecek nesillerini oralarda mutlu eden bir bölgeyi yeniden inşa edeceğimize hepinizin huzurunda milletime söz veriyorum. Söz veriyoruz. Oraya gidip, oraya gidip aman aman hemen bir temel atalım, iki yere beton dökelim, üç yerde sallanan demirlere beton fışkırtalım. Bakın bu kötülük, bakın bu kötü akıl, depremin yarattığı acıdan, insanlarımızın ihtiyaçlarından, oy devşirmeye kalkan akıldan kurtulacağız. Akıldan kurtulacağız. Ya kardeşim, memleketimizin orada yaşayan insanlarımızın, insanlarımızın önce barınma ihtiyaçlarını çözelim. Acil ihtiyaçlarını çözelim. Ondan sonra evlerinin geçici noktada çözümlerini ve hızlıca Bir kişiyi mutlu etme aklı, sadece oylarını kandırarak da olsa alma aklı. En büyük şeyi söyleyeyim. Bu kardeşiniz söz veriyor. Yaşamı boyunca, hayatı boyunca Cumhurbaşkanı adayımız ve bütün unsurlarıyla bu millet iktidarı, bu millet ittifakı sizi hiç aldatmayacak. Hiç aldatmayacak. Hiç aldatmayacak. Onun için sevgili Hataylı dostlarım, güzel çocuklar, güzel gençler, sizi sarıp sarmalıyorum, kucaklıyorum sizi. Yüreğinize sağlık. Hatay'dayız. Bayramın birinci günde Hatay'da olacağım. Bu bayramı Hataylılarla geçireceğim. Bütün arkadaşlarımız, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere deprem bölgesinde olacak. Acıları da biz saracağız. Bu zor koşullarda yüzüncü yılda Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda hep birlikte ayağa kalkacağız. Hep birlikte ayağa kalkacağız. Değerli dostlar, çok teşekkür ediyorum. Kıymetli dostum Mehmet Siyam Kesimoğlu'na teşekkür ediyorum. Kıymetli eşi hanımefendiye teşekkür ediyorum. Yolumuzun bir olduğunu unutmayın. Yolumuzun uzun olduğunu unutmayın. Çok çalışacağımızı unutmayın. Kendinize güvenmeyi unutmayın. Umudun siz olduğunu unutmayın. Umut sizsiniz. Aynen öyle. Umudun kendiniz olduğunu unutmayın. Kol kola olun. Birlikten kuvvet doğar. Birliğin gücünün her biriniz bir ferdi olun. Hep birlikte iktidar olalım. seksen altı milyon iktidar olsun. Her şey çok güzel olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yolumuz hayırlı olsun. Kalın sağlıcakla. Sağ olun, var olun.